Sarmal Biyoloji YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda on ikinci sınıflar için hazırlamış olduğumuz iki bin yirmi dört yirmi beşe özel birinci dönem ikinci yazılısının sınav sorularının çözümlerini yapacağız. Bu, e, P D F'in, bu sınava hazırlık, e, çalışmasının hem boş halini hem de dolu cevap anahtarlı, biraz sonra hazırlayacağımız cevap anahtarlı halini açıklama kısmına ekleyeceğim. Hadi hiç vakit kaybetmeden soru çözümlerine başlıyorum. Yapısında bin sekiz yüz tane adenin, o zaman bin sekiz yüz de timin olmalı. bin iki yüz tane guanin. Bu durumda bin iki yüz tane de sitozin olmalı. Bu durumda bu D N A'da toplam kaç tane nükleotit var? altı bin nükleotitlik bir D N A. Kaç kez eşleniyor? üç kez eşleniyor. üç replikasyon geçiriyor. Şimdi dikkat et. Bir D N A art arda üç defa mitoz demeyelim, D N A eşlenmesi diyelim, replikasyon geçirirse sekiz tane D N A oluşur. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Başlangıçta bir D N A'm vardı. sekiz tane D N A oluştu. O zaman arada yedi tane, yedi tane yeni D N A yapıldı olduğu gibi düşüne, yapılmış olduğunu düşünebiliriz. Tamam, iki iplik birer tanesi kenara açıldı ama yedi tane yeni D N A yapıldı. O zaman kaç tane timin azotlu organik bazı kullanılmıştır? Bir tane de bin sekiz yüz değil mi? Şimdi A sorusunu cevaplıyorum. Bir tane D N A'da bin sekiz yüz tane timin var. yedi tane yeni D N A yapıldı. yedi kere sekiz elli altı. on iki. on iki bin altı yüz tane timin nükleotiti harcandı, tüketildi, kullanıldı diyebiliriz. Peki kaç tane sitozin nükleotiti? bin iki yüz tane sitozin vardı. yedi tane yeni sitozin, e, nükleotitli D N A yapıldı. yedi tane yeni D N A yapıldı. O zaman yedi kere iki on dört. sekiz bin dört yüz tane de sitozin azotlu organik bazı kullanıldı. Peki kaç tane deoksiriboz şekeri? Şimdi her nükleotitte bir tane deoksiriboz şekeri olduğuna göre toplam altı bin nükleotit, altı bin deoksiriboz, düzgün yazalım. altı bin deoksiriboz şekeri vardı. sekiz tane D N A'ya dönüştü. Arada yedi tane yeni D N A yapabilecek kadar nükleotit harcandı. O zaman altı bin çarpı yedi yani kırk iki bin tane deoksiriboz, kırk iki bin tane nükleotit harcandı, tüketildi, kullanıldı diyebilirim. Şimdi devam ediyorum. İkinci sorumuz. Aşağıdaki görselde santral dogma olayı verilmiştir. K L M olaylarına verilen isimler ve ökaryot bir hücrede gerçekleştiği hücre kısımları. K replikasyondur.
Nerede gerçekleşir? Çekirdekte gerçekleşir. Çünkü D N A çekirdektedir. L. Transkripsiyondur. Nerede gerçekleşir? D N A'dan R N A üretilmesi olduğuna göre D N A'nın yerinde, yani çekirdekte gerçekleşir. M. Translasyondur. Nerede gerçekleşir? Ribozomda gerçekleşir. Evet, bu kadar. Gerçekleştiği hücresel kısımları istemiş bizden. üç. D N A'nın şifre veren ipliğinde bulunan bir guanin nükleotiti mutasyon sonucunda adenin nükleotitine dönüşüyor. Şimdi şifre veren iplikte böyle devam eden bir iplikte guanin varmış. Guanin mutasyona uğruyor ve adenine dönüşüyor. Peki bu durumda m R N A'da normalde sitozin varken sitozin artık urasile mi dönüştü? Evet. O zaman sentezlenen m R N A kodonu kesinlikle değişti. Neden? Nedenini de sorduğu için söylüyorum. m R N A şifre veren ipliğe göre sentezlenir. Peki kullanılan tRNA çeşidi? Evet. Eskiden burada sitozinin karşısında guanin varken şimdi urasilin karşısına adenin gelmeye başladı. O zaman kullanılan tRNA çeşidi de değişti. Bir doğru. İki de değişti. Neden? m R N A kodonuna uygun tRNA gelmeli diye ekledim. Belki son kodon olsaydı, son nükleotit olsaydı bir kodonda değişmeyebilirdi tRNA vesaire ama tRNA değişir diyebiliriz. Kullanılan amino asit çeşidi değişmeyebilir. Neden? Çünkü bir amino asit birden fazla kodon çeşidiyle şifrelenebilir. Peki kurulan peptit bağ sayısı değişmeyebilir çünkü amino asit sayısı çeşidi değişmeyebilir. O zaman kurulan peptit bağ sayısı da değişmeyebilir. Şunu o zaman da şöyle diyeceğiz. Proteindeki amino asit sayı ve çeşidi değişmeyebilir. Bu durumda cevabımız bir ve iki değişir diyebilmeliyiz. dört. Amino asit dizilişi bilinen bir protein sentezinde kullanılan moleküllerle ilgili olarak rastgele bir amino asit yazıyorum. Metiyonin, alanin, Glisin. Tekrar alanin. İşte triptofan. Tekrar metiyonin. Böyle zinciri amino asitlerin arka arkaya nasıl bağlandığı, hangi sayı, çeşit ve dizilişte bağlandığını biliyorum. O zaman kullanılan T R N A sayısını tabii ki bilirim. Neden? Çünkü amino asitlerin amino asit sayısı kadar T R N A kullanılmalıdır. Peki kodon çeşidi sayısı bilemem. Neden? Buradaki alaninler aynı kodonla da şifrelenebilir. Farklı kodonlar tarafından da şifrelenebilir. O yüzden kodon, kodon çeşidi sayısına ulaşılamaz. Stop kodonunun nükleotit dizilişi urasil, adenin, adenin, urasil, adenin, guanin veya urasil, guanin, adenin hangisi olduğu bilinemez, ulaşılamaz. üç stop kodonundan biri gelecektir ama hangisinin geleceğini bilemem. Peki polipeptitin yapısındaki peptit bağı sayısı tabii ki neden? Amino asit sayısının bir eksiği kadar. Peptit bağı kurulur. Devam ediyorum. Aşağıda görevleri verilen T R N A çeşitlerinin hangileri olduğunu yazınız. Kolay bir R N A yani nükleik asit sorusu. Protein sentezi sırasında sitoplazmadaki amino asitleri dikkat et. Amino asit taşıyan R N A, T R N A. Genden aldığı bilgiyi, bilgi taşıyan ve protein sentezine kalıplık yapan R N A, m R N A, mesajcı R N A. Ribozom organelinin yapısında bulunan R N A ise R R N A yani ribozomal R N A çeşididir. Böylelikle beşinci sorunun da sonuna gelmiş olduk. Altıncı sorumuz. Nokta nokta biyoteknoloji, yoğurt, sirke, peynir gibi ürünlerin elde edilmesini sağlar. Ve modern biyoteknoloji daha çok gen teknolojinin ve gen mühendisliğinin çalışmalarını kapsar diyor. O zaman bu hangi biyoteknoloji olacak? Klasik ya da geleneksel biyoteknoloji. Neden? Yoğurt, sirke, peynir bunlar yüzyıllardır zaten insanlar tarafından üretilebilen ürünlerdi. Peki nokta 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 aynı ya da farklı türlerin çaprazlanmasıyla istenilen özellikle canlıların elde edilmesini sağlayan bir ıslah yöntemidir. Melezleme çalışmaları arkadaşlar. Çekirdeksiz karpuz ve şeker kamışı gibi ürünlerin elde edilmesini sağlayan bu nokta nokta yöntemi kromozom sayılarını arttırır. Poliploidi.
Bakın monoploid, en kromozomlu, diploid, iki en kromozomlu. Kromozom sayısını arttırarak işte besin değerini, meyvedeki besin miktarının ayarlan, arttırılmaya çalışılması olayına da poliploidi deniliyor. Nokta nokta teknoloji, D N A teknolojisi farklı organizmadan alınan genlerin bir araya getirilmesini sağlar. Rekombinant D N A teknolojisi. Genetik mühendisliği bir organizmanın genetik yapısını değiştirerek ona yeni özellikler kazandırmayı amaçlayan bilim dalıdır arkadaşlar. Şimdi geldik biyoteknoloji çalışmalarının en önemli çalışma şekillerinden biri. İnsana ait bir geni, mesela insülin sentez genini bir bakteri hücresine aktaralım ve genin klonlanmasını, genin ürününün elde edilmesinin aşamalarını enzimleri de yazarak belirtin diyor. Bir, bir kere insana ait olan D N A'nın, yani klonlanacak, kopyalanacak olan D N A'nın saf olarak elde edilmesi. D N A izolasyonu. iki. D N A'daki kopyalanacak genin yerinin tespit edilmesi ve restriksiyon enzimi ile kopyalanacak genin oradan kesilmesi. Restriksiyon enzimi ile kopyalanacak, bunu düzgün yazalım, genin kesilmesi. Tam bu sırada bakteriye aktaracağımız olan D N A olan vektör D N A'yı da aynı restriksiyon enzimiyle kesiyoruz. Vektör D N A'nın, yani taşıyıcı D N A'nın restriksiyon enzimi ile, enzimlerin isimlerini istemiş çünkü bizden, ile kesilmesi. Şimdi artık ne yapacağız? Kopyalanacak geni taşıyacak olan vektör D N A'ya bunu yapıştıracağız. Bakın şu olay. Üçüncü olay. O zaman ne diyeceğim? Kopyalanacak genin vektör D N A'ya, yani taşıyıcı D N A'ya enzimi de yazıyorum. D N A ligaz ya da direkt ligaz da diyebilirsiniz. Ligaz enzimi ile yapıştırılması ve son olarak dört. Şuraya bir de bir bakteri çizelim. Bakterinin zaten ana D N A'sı vardı. Kopyalanacak geni taşıyan vektör D N A'yı bakterinin içine aktardım. Yani vektör D N A'nın Bakteriye aktarılması, bakterinin uygun ortamda çoğaltılması. Evet, sorumuzun çözümü bu şekilde olacaktı. Hem enzimler hem de nasıl olduğunu anlatmış olduk. Yine benzer bir soru. Bu sefer de Doktor Wilmut tarafından ilk kez memeli bir hayvan kopyalanıyor. Dolly, koyun kopyalanıyor. Bu Dolly'nin kopyalanma sürecini anlatın diyor. Orada da şunu yapacağız. Örneğin A koyunundan bir yumurta hücresi alınıyor. Yumurtanın çekirdeği çıkarılıp atılıyor. Tek çekirdek çıkarılır. Sadece sitoplazması gelir. Sonra başka bir koyun olan B koyunundan bir kök hücre özelliği gösteren vücut hücresinden, yanlış hatırlamıyorsam bir meme hücresinden vücut hücresi alınır. İki N kromozomlu. Oradan da çekirdek aktarılır. Bu durumda sitoplazma A koyununa ait, çekirdek B koyununa ait aktarılır. Sonra elde edilen bu zigot diyelim hücreye küçük bir elektrik akımı verilir. Onu da yazalım. Döllenme simülasyonu aslında elektrik akımı verilir ve bu zigot üçüncü bir koyun olan C koyununun rahmine aktarılır. Taşıyıcı koyun. Ve sonuçta da bir Dolly elde edilir. Dolly çekirdek D N A'sındaki genetik özellikler bakımından B koyununun aynısı olur. Evet, mitokondriyal D N A'sı A koyunundan gelir. Bazı organelleri A koyunundan köken alır ama çekirdek D N A'sı bakımından Dolly, yani klon, kopya hayvan B koyununun genetik yapısını taşır, çekirdek D N A'sını taşır. Şöyle diyelim, çekirdek D N A'sı B koyununun kopyasıdır. Dolly'nin kopyalanma olayı bu şekilde gerçekleşir. Dokuzuncu sorumuzdayız. Model organizma olarak kabul edilen, yani laboratuvarlarda, çalışmalarda yoğun olarak kullanılan e, canlılarla ilgili olarak burada zebra balığı var, işte kobaylar var, bazı canlılar. Kullanılan canlıların seçiminde kullanılabilecek ölçütlerden beş tanesini yazın demiş. Bir kere kolay çoğaltılabilmeli.
İkincisi, çoğaltılırken ve büyürken, gelişirken gelişimlerinin incelenmesinin kolay olması. Gelişimlerinin incelenmesinin kolay olması. En önemli özelliklerden biri bunlar genetik çalışmalarda ilgilen, iz, izlenildiği için, genetik çalışmalarda kullanıldıkları için genom haritalarının, yani gen haritalarının çıkarılmış olmaları gerekiyor. Kullanılacak deneyler, deneylerde kullanıyoruz e, model organizmaları. Deneylerde kullanıma açık olmalı. Yani hangi deneyle ilgili çalışacaksak onunla uygun olmalı. Şöyle uygunluk da ekledim. Bir de çok etk-, e, şey yaptıkları, özellikle kullandıkları embriyonik gelişim aşamalarına müdahale edilebilmek. İşte zebra balığında mesela embriyonik gelişim aşamasında renkleriyle bile oynayabiliyorlar. O yüzden şöyle diyeceğim. Embriyonik gelişim evrelerine kolay müdahale edilebilmeli. Bir de bir tane daha ekleyelim. Nesiller hızlı şekilde devam etmeli. Yani ergenliğe ulaşması, işte tekrar yavrulayacak zamanın beklenmesine vesaire, buna e, çok zaman beklenmemeli. Şöyle diyelim, nesiller arasındaki e, zaman aralığı kısa olmalı. Kolay çoğaltılabilme, hızlı çoğaltılabilme anlamına geliyor aslında. Sanırım yeterli. onuncu ve son sorumuz. Genetik mühendisliğinin tarım alanındaki uygulamalarını açıklayınız. Yani gen aktarmadan vesaire. Genetiği değiştirilmiş organizmalar ile elde edilen ürünlerin avantajları ve dezavantajları nelerdir? Şimdi öncelikle tarım alanında ne yapılabilir? Tarım alanında bitkilere istenilen özellikleri taşıyan genler aktarılabilir. Bu bir çalışma alanıdır. Peki avantaj olarak nelerden bahsedebiliriz? Avantaj bir kere e, tarım, tarım alanında çalışma yapıyorsak nedir? Ürün miktarının fazla olması, yani verimliliği arttırabilirsiniz. Verimlilik artar. Gübre, ilaç kullanımını azaltabilirsiniz. Çünkü o ilaçla belli özelliklere sahip işte bitkileri, yanındaki, etrafındaki bitkileri öldürüyoruz ve hani istediğimiz özellikteki bitkiler kalıyor. Ama biz şunu yapabiliriz. O bitkilere karşı direnç genini ben tarım ürününe aktarırsam artık ilaç vermeme gerek kalmaz. Şöyle diyeceğim. Tarımsal ilaç ve gübre kullanımı azalır. Bu da önemli bir özellik. Başka bir özellik, e, işte hastalıklara karşı e, veya çok soğuk, çok sıcağa karşı dirençli bitkiler elde edilebilir. Şöyle, onu da şöyle yazalım. Uygun olmayan koşullara ve hastalıklara dirençli bitkiler elde edilebilir. Peki, G D O'lu bitki dediğimiz genetiği değiştirilmiş, biyoteknolojik olarak müdahalede bulunmuş e, bitkilerin en önemli dezavantajları ne? Bir kere arkadaşlar sonuçları net olarak bilinemiyor. Sonuçları kesin olarak bilinmez. Bilinmiyor. İkincisi de sürekli genetiği değiştirilmiş organizmalarla üretilip bu organizmalar çoğunlukla çiftçilikte, tarımlıkta, tarımda kullanırsak diğer türlere, diğer ırklara, aynı türün diğer ırklarına e, yaşam şansı vermiyoruz. Onları üretmemiş oluyoruz. Yani çeşitlilik azalır. Bence bu kadar yeterli. Ve böylelikle on ikinci sınıf sorularımızın çözümlerinin de sonuna geldik. Hepiniz de, hepinize öncelikle bu sınavda, asıl önemlisi de Y K S, Y K S sürecinde başarılar diliyorum arkadaşlar. Tüm T Y T ve A Y T konularının anlatımlarını da yine aynı şekilde sitemizde ve e, YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar, başarılar diliyorum.